Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ondan önce ilk defa yapacağım bir şey yapacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Bugün sizlerle, evet, bugün her videoda artık böyle bazı kişilerin yorumlarını göstereceğim. Bakalım, bir arkadaşımız yorum yazmış, devam 2 yazmış. Biz de devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra hemen şu videoyu da durduralım. Bu videonun yorumları kapalıydı. Evet. Bunun yorumları
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Bunun da kapalı. Ha. Ben bunun açıktı biliyorum. Ama hatırlıyorum açık olduğunu. O kadar değil. Evet. Kanka güzel olmuş. Gamer belki tez ol yorum yapmış. Teşekkür ediyorum gerçekten. Sizin destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Among Us oynuyorum. Bunu da göstereyim. Hemen kimler yorum atmış. Bunu da açıktı biliyorum. Vay Barış İngilizce öğrenmiş yazmış. Başka birisi yazmış. Vay yakışır. Among Us yazmış Patlıcan Pro. Sonra King Utku yazmış ki ya Brawl Stars kutu açılımı yap. Bir de Minecraft yazmış King Utku. Yan hesabımdan oynuyorum. Bakalım bu videoda yorumlar açık mı? Bakıyoruz sırayla. Yok. Neyse, zaten bu kadar yeter. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Among Us oynayacağım dedim. Tabii ki de bir troll yaptım size. Brawl Stars TikTok izleyeceğiz arkadaşlar. Larin'den izleyeceğiz. Hadi bakalım. Başlayalım. İyiydi.
Good morning, class. Good morning, teacher. How are you today? Fine, thanks, and you? Fine. Yasin, tahtayı siliver oğlum.
Oha, yargıda atıyor Mr. P'nin şeyi. Lan biriniz de vursun artık. Oha. Bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrün. Kullarına bulsun öz. Bir aşın. Anısı yarim yarım canım canım.
Да ты подросла, ученица Какаши. А как там тот
Atlıyorum. Aldım ben. Hadi kaç. Ölür. Lan ölür.
Be cool. Let's see what's buzzing.
Be cool. Let's Be cool.
Go explore. Let's see what's buzzing.
Be cool.
So many specimens to discover.
Hayra, hayra, haydi, haydi. Adam, adam be. Yasin ekrana dönün. Evet. <laughs>
Hani yarına dek yanımdaydın, şimdi yarım kaldım.
Ay.
Sana kaldım, tam bir aptaldım. Seviyorsun.
Berat Orkun YT. Next time I will let you settle. Oha.
Buradan bir adam geçti mi? Ben adam değil miyim? Ben gör.
<laughs> Kötü Colette. Colette.
Bana mı denk geldiniz? Amına koyayım lan!
Geçiyordum, seni gördüm, vay.
Ya sabahtan beri yanılıyoruz. Çıldırmasın. Hasan normal mi? Ay dikkatimi dağıtıyor Hasan. Vallahi dikkatimi dağıtıyor. Hasan dikkatimi dağıtıyorsun kızım. Hasan dikkat...
<laughs> Aşırı güzel kızlara ne diyorsun? Bana bakmaz. Edgar.
So awesome. Leave me alone. So awesome. Lol. So awesome. Leave me alone. So awesome. This is so lame.
Ha canım, senin kafana kurşun isabet etse, kurşun yarım saat beyin arar. Öyle bir gerizekalısın sen.
Ay be, eski BS. Oha, ne oluyor? Oha, Spike içinden geçti. Ama vurmuyorlar.
Bir mal. Hadi ikisi de mal. La oğlum üçünüz de mi malsınız lan?
Uy, çok güzel. Cin kurtardı. <laughs> Uy, koltuğa bak. Bittiniz ki. Uy. Eski Pam, yeni Pam. Eski Daryl, yeni Daryl. Eski Rico, yeni Rico. Oha. GTA. GTA. Bu ne? Terek izliyor.
Hepsini dans ettireceğim.
Neyse geç ya buraya.
Eğer o gece fecirleri tehdit edersiniz. Bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat 36 olur.
Sen orada benim.
Neredesin? Nerede benim aklım? Nerede benim aklım? Nerede aklım?
Pusulu Colette. Uy.
Uy. Resmen şey karşıdan karşıya geçip geldim. Artık gidiyor. Bırak. Yeah. Ve kiminlesin? Nereden artık al. Evet arkadaşlar, burada videoyu kesiyorum ve şimdi bir bekleyin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada sonuna geliyoruz. Şimdi size 3 şey söyleyeceğim bu arada. Birincisi arkadaşlar, Oyun Sokak kanalını 30 abone yaptığınız, hatta 31 abone yaptığınız için buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videoda 30 aboneye özel brawl Stars TikTok videosuydu arkadaşlar. Bu arada da herkese mutlu yıllar diyorum arkadaşlar. Yeni yılda inşallah istediğiniz gibi geçer bu yıl. Ve bu arada arkadaşlar, sizlere şu duyuruyu yapmak istiyorum. Bu video gördüğünüz gibi şu an 9 like var. 9 like. Siz bunu 10 like yaparsanız arkadaşlar, kart açılımın ikincisi gelecek. Ne zaman yaparsanız o zaman bu bölümün tam ikincisi gelecek. İki bölümden oluşmuş olacak bu arada. Bu video ne zaman 10 like olursa o zaman ikincisi gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.